Sağ ol Sevilay'cığım.
Afiyet olsun.
Çocuklar, ben bu Ertuğrul Bey'i çok beğendim. Haza beyefendi bir adam.
Çok.
Öyle abla. Çocuklarla da ne güzel ilgilendi. Onlarla konuştu, dinledi onları.
Gençleri çok seviyor. Onları dinliyor, anlıyor. Böyle bir dönemde de iyi bir arkadaş oldu bana.
Oh.
Tata.
Hoş geldiniz.
Hello'lardan bir demet. Tanıştırayım. Zeynep.
Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş geldin güzel kız.
Bana hoş geldin yakışıklı yok mu? Bak sana kızımı getirdim. Daha ne yapayım?
Anne, bizim bu akşam gitmemiz gereken bir davet var ve Zeynep'e bakacak hiç kimse yok.
Yani?
Yani cici torununuza bakarsınız artık biraz Sönmez Hanım. Olmaz mı?
Bakar tabii canım.
Tabii tabii.
E tamam, benim kuaföre gitmem gerekiyor. Rüzgar da hazırlanacak. Çıkıyoruz o zaman, tamamsınız değil mi? Okey.
Okey kızım, okey.
Zeynocuğum. Sönmez teyzeyi üzmek yok, tamam mı? Ah! Ne kadar akıllı bir kız bu ya. Oh.
Hadi siz çıkın, ben de buradayım. İdare ederiz biz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Öpüyorum.
Öpüyor oymuş.
Bir kerelik bir şey anne.
İnşallah. Yavrum, senin karnın aç mı? Sevilay abla sana bir şey hazırlasın mı?
Tost yedim. Televizyonu açabilir miyiz?
Açabiliriz tabii. Açalım bakalım. Ne izlemek istersin?
Çizgi film.
Çizgi film. Tamam.
Ay.
Yaşasın çizgi film.